Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. Ama tek Tick'le oynayacağım. Bakalım nasıl bir savaş çıkartacağım. Biraz önce oynamıştım biraz. Bir kere yenmiştim. Bir kere de yenilmiştim. Baki. Yes, attık. Kanka sen oraya gidiyorsun da ne amaçla gitmeye çalışıyorsun? Oy, çok iyi aldık. Ve gol oluyor. Şimdi devam ediyoruz. Bu sefer kazandık. Arkadaşlar. Ben niyeyse çok hızlı kupa kasıyorum. Şu an odaklanmam gerekiyor. Abi sen ultini kullandın da benim atışım hmm, ne işe yaradı şimdi? Allah. Hepimizi aldılar. Allah. Atacak bu. Abi Alpinimo çok iyi. O yüzden o golü yedik. Onun yıldız gücüne gücü yendi bizi. Öldürdü yani. Lan! <laughs> Kanka. Hadi görüşürüz diyorum ve bay bay. Derken olmuyor ya. Yeah. Yemememiz lazım. Ve yedik.
Karşı, karşı takımda El Primo olduğu için yenildik. Yoksa yenilmeyecektik. Sam'i güzelce çiğnerdik orada zaten. Ama sıkıntı olan El Primo'ydu. Allah. Arkadaşlar şu an çok odaklandım. Şu an yenmeyi istiyorum. Yenilmemeyi de yenilmeyi de istiyorum. İkisinden birini biri olmak zorunda. Kanka, iyi ki orayı kırdın. Ben taktik, güzel taktikti. Ben ultiyi yapıştırdım. O da um, Nani onu, onu da onu patlatınca o duvar da patladı. Bakalım. Şunu açalım. Rozet olarak. Hoppa. Takım çalışmasıyla bu işi hallettik. Şu an ultimi attım ve saniyeler kaldı bitmesine. Şuradan vururdum derken tam atıyordum ama gene de bir sıfır öndeyiz. Ve işte bu. Oy, rütbe atlayınca jeton verdi. Şimdi devam ediyoruz.
Hop. Shelly. Sen bize ayva yedirtirsin. Aha. Tiki bu alır. Ah be. Tam atıyordum ya. <laughs> Ay ay. Kalasına indirdim. Şimdi, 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 şimdi. Hop. Hadi. Ah be. Dedik. Orada yemeseydik şaşardım onu da. <laughs> Oy. Ama gene bu ölmedi. Gene gol attı ya. Allah'ım yarabbim. Aliziz. Siz. Arba. Arkadaşlar karakterlerimi göstereyim en sonu. Frank, Sam, Squeak, Griff, Gus, Gale, Bea, Belle, Janet, Pam, Sprout, Leon, Spike, Mortis, Tara, Jackie, Penny, Dynamike, Rico, Poco, Brock, Emz, Colt, Stu, Piper, Surge, Carl, Tick, Buzz, Bibi, Bull, sekiz bit ya da sekiz bit, Nita, Jessie, Barley, Lou, Shelly, Rosa, El Primo, Daryl ve Bo ve Edgar. Bunlar. Hemen bir maç daha yapalım, sonra videoyu kapatmak zorundayım. Çünkü çok uzun süre yapmak istemiyorum. Çok da kısa olmasın.
Zaten maç iki dakika olduğu için on dakika olacak. Ale. Hayır ale. Uy. O benim ultim arada ölmedi ya. Uy. Çok iyi oldu ya. Lan! <laughs> Ben öldürecektim, uçtu. Kazmasıyla beraber dönerek uçan ilk kişi Carl. Hep bastır attı bu golleri. Biz hiçbir şey yapmadık. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Videoda da çok iyi kupa kastık ve kupamı eksilttik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.